Timomalarda tanıya nasıl gidilir? Timomalar genelde tesadüfen karşımıza çıkan tümörlerdir. Başka bir nedenden dolayı çekilen akciğer grafisi, özellikle tomografilerde göğsümüzün iman tahtası dediğimiz sternumun arka tarafı, kalp ve büyük damarların önünde yer alan küçük bir organdır. Bunların büyümesi bazen tümörsüz de büyüyebiliyor, bazen tümöre bağlı da büyüyebiliyor. O şekilde tespit edebiliyoruz. Eğer böyle bir durum tespit edilince, timoma tespit edilince mutlaka PET-CT istiyoruz veya uzak organ metastazlarını ayrımı, metastaz olup olmadığını tespit etmek için. Timus tümörleri genelde uzak organ metastazlarını çok nadir yaparlar. Timik karsinom yapar sadece. Burada amacımız malignite, yani kanser ihtimalini değerlendirmek için PET-CT çekiyoruz. Yapısal olarak yakın organlar, vasküler yapılar, büyük damarlara yakın olduğu için oradaki onlara invazyon dediğimiz ne kadar onları istila ettiğini, işgal ettiğini görmek için MR'da çekiyoruz. Anterior dediğimiz, anterior mediasten dediğimiz yerleşim yerinde timus dokusundan gelişen lenfoma ve diğer germ hücreli tümörlerden ayrımını yapmak için bazen biyopsi de yapmak gerekebilir. Biyopsi de öyle küçük materyallerden yapılmaz. Direkt dokusal tanı gerektirir. Ya trukat bol biyopsi ya da mediastinotomi veya mediastinoskopi dediğimiz tanısal yöntemlerden teşhisini koymaktayız.